Selam dostlar, yepyeni bir ürün incelemesi tekrardan merhabalar. Bugünkü ürünümüz Zeblaze Vibe 7 Pro. Saatin kutusuna dışarıdan bir göz gezdirecek olursak şöyle arkası da. Kutuya baktıktan sonra hemen kutu içeriğine devam edelim. Kutuyu açtıktan sonra saatimiz bizi karşılıyor. Ardından kutu içeriğine geçecek olursak bir adet kasa rengiyle aynı renk siyah silikon kordon, bir adet manyetik şarj kablosu ve kullanım kılavuzu. Teknik özelliklerine gelecek olursak 360'a 360 piksel 1.39 inç Ultra HD AMOLED bir ekrana sahip. Bu ekran performans olarak tatmin edici bir akışkanlık sağlıyor. Ayrıca saatin kordonları da 22 mm klipsi yapıya sahip. Bu da demek oluyor ki bu boyutta farklı kordonlarla saatinizi kullanabilirsiniz. Ağırlık olarak kordon dahil 75 gram olan saat kullanıcı deneyimi olarak rahatsızlık vermiyor. Silikon kordonlarıyla güzel bir görüntü ortaya çıkartıyor. Bağlantı olarak Bluetooth 5.0 bulunuyor. Günlük kullanımda bağlantısı olarak bir sorun yaşamadım. Pil kapasitesi olarak 400 mAh'lik bir pilimiz var. Bunun saate yansıması da fabrika verileri olarak 25 gün. Tüm özellikler açık kullanımda ise 10-12 gün performans vermek. Yine ortalama 1,5 saatte de bataryamız fulleniyor. Ayrıca saatin dayanıklılık sertifikası da IP68 olarak geçiyor. Bu da yine suya dayanıklı ama %100 su geçirmez değildir anlamına geliyor. Saatin arayüzüne geldiğimizde yukarıdan aşağı doğru indirdiğimizde böyle pencere açılıyor. Burada sırasıyla parlaklık ayarı, güç tasarrufu modunu açıp kapatabileceğimiz bir seçenek. Sonrasında rahatsız etmeyin modu. Burada telefonun sesli arama ve medya sesi olarak iki özelliği var. Burada sesli aramayı açtığımızda sesli aramanın özelliği açılmış oluyor. Medya sesini açtığımızda ise telefon üzerinden yaptığımız işlemlerin seslerini, izlediğimiz videoların seslerini veya çaldığımız şarkıların seslerini saat üzerinden duymamızı sağlıyor. Bu medya sesini açarsak, açmazsak yine telefon üzerinden duymaya devam ediyoruz. Daha sonrasında el feneri modu var. Yine bu el feneri modu da acil durumlarda bence gayet işe yarayabilir. Performansını şöyle görüyorsunuz. Onun yanında info var. Onun yanında bağlantı ayarları ve ayarlar var. Ayarlara girdiğimizde en üstte menü stilini görüyoruz. Burada hali hazırda 3 farklı menü stili var saatte. Onları da görüyorsunuz. Onun altında parlak ekran adında bir özellik var. Oraya gidiyoruz. Burada kadran değiştirme, parlaklık, ekran süresini ayarlama, ekran saati gibi birden fazla seçenek söz konusu burada da. Daha sonrasında pil seçeneği var. Burada mevcut pil durumunu ve pil tasarrufu modunu tekrar buradan açabiliyoruz. Titreşim yoğunluğunu belirleyebileceğimiz bir özellik var. Yumuşak veya güçlü olarak farklı seçenek de söz konusu. Onun altında dil seçeneği var. Burada bir sürü dil var ama tabii ki bizi ilgilendiren burada Türkçe dil seçeneğinin olmuş olması. Onun altında QR kod var. Saatin aplikasyonunun QR kodu, zaman ayarı, daha sonrasında sistem ayarları en son olarak. Burada sistem bilgisi, saati kapatma ve yeniden başlatma olarak bir dizi sistem bilgisi var. Bu üstteki pencere böyleydi. Daha sonrasında saati şöyle bir soldan sağa doğru kaydırdığımızda en üstte tuş takımını görüyoruz. Buradan istediğiniz numarayı tuşlayıp aramayı gerçekleştirebiliyorsunuz. Onun altında sık konuşulanlar var. Bu bölüme uygulama üzerinden eklediğiniz kişileri Burada görüntülüyorsunuz. Onun altında çağrı kayıtları var. Yine sesli asistan. Bu sesli asistan da şöyle çalışıyor. iOS'ta Siri'ye, Android'de ise Google Asistan'a bağlanıyor. Daha sonrasında veri modu var. Ve burada verileri sizin yaktığınız kalorileri, attığınız adımı ve konumunuzu takip ediyor. Onun altında antrenman modu. Yürüyüş, koşu, tırmanma, kuvvet antrenmanı gibi birçok antrenman görüyoruz. Buraya ekstra antrenman eklemek isterseniz uygulama üzerinden ekleyebiliyoruz. Onu birazdan uygulamaya bakarken zaten göz gezdiririz. Sonrasında spor kaydı var. Antrenman yaptığımız verileri spor kaydında saklıyor. Onun altında kalp atış hızımızı ölçen bir seçenek var. Şu an ölçmez, yani sensörler çalışmaya başlar ama ölçüm yapmaz bağlı olmadığı için. Onun altında da uyku takibi var. Sonrasında da kandaki oksijen oranımızı ölçüyor. Altında bulunan sensörler sayesinde. Yine altında mesajlar bölümü, hava durumu bölümü. Sonrasında müzik seçeneği var. Burada telefonda dinlediğiniz şarkıların sesini azaltıp arttırabilirsiniz veya şarkılar arasında geçiş yapabilirsiniz. Ayrıca saat üzerinden de şarkılarınızı dinleyebilirsiniz. Şimdi bir saatin şarkı performansına, hoparlör kalitesine bakalım. Sonrasında devam edelim. Onun altında rahatla özelliği var. Burada bir animasyonla sizi rahatlattığını söylüyor uygulama. Onun altında yine klasik kronometre, zamanlayıcı, alarmlar var. Kronometreyi şöyle göstermem gerekirse böyle başlatıp yine start tuşundan durdurup başlatabiliyoruz. Yine burada kurduğumuz alarmları görüyoruz. Bunları uygulama üzerinden kurup buradan kontrol edebiliyoruz. Sonrasında zaman ayarı, telefonum bul. Bunu çalıştırdığımızda telefon birden titremeye başlıyor. En sonunda da ayarları görüyoruz. Bu ayarları biraz önce zaten göz gezdirmiştik. Uygulamalar bu şekildeydi. Saati aşağıdan yukarı doğru kaydırdığımızda ise mesajları görüyoruz. Daha sonrasında sağdan sola çektiğimizde ise yine bazı uygulamaların arasında hızlı geçiş yapabiliyoruz. Ve buraya daha fazla uygulama da ekleyebiliyoruz böyle bastıktan sonra. Saatin arayüzü de bu şekildeydi. Şimdi mikrofon testimizi yapalım. Ardından uygulamamıza bir göz gezdirelim. Mikrofon testi için şu an benim sesimi yaka mikrofondan duyuyorsunuz.
Şu an ise sesimi Zeblaze Vibe 7 Pro'nun mikrofonundan duyuyorsunuz. Görüşme sırasında sesiniz karşıya bu şekilde iletecek. Mikrofon testinden sonra hadi şimdi uygulamamıza geçelim.
Uygulamanın adı FitCloud Pro olarak geçiyor. Uygulamayı açıp hesap oluşturduktan sonra cihaz bölümüne geliyoruz ve cihaz eklemeye basmamız gerekiyor. Cihaz eklemeye bastıktan sonra burada cihaz bağla çıkıyor önümüze. Sonrasında aramaya basıyoruz ve burada bağlantıyı gerçekleştirebileceğimiz cihazlar yer alıyor. Burada en altta Vibe 7 Pro'yu zaten görüyoruz. Bağlana basıyoruz ve bekliyoruz. Bağlana bastıktan sonra burada saatimize bir onay geliyor. Bunu onayladıktan sonra bağlantı başarılı. Saatin bağlantısını yaptıktan sonra burada mesaj bildirimlerini açmamız gerekiyor. Burada hangi mesaj bildirimlerini almak isterseniz onları tek tek açmanız gerekiyor. Daha sonrasında saatin uygulamaları üzerinden gösterdiğimiz alarmları buradan kuruyorsunuz. Buradan alarmları kurup saat üzerinden kontrol edebilirsiniz. Yine su içme uyarısı, oturma uyarısı gibi uyarıları kurup saatiniz üzerinden o uyarıları alabilirsiniz. Onun altında arama kütüphanesi dediği yer saatin kadran mağazası gibi düşünebiliriz. Burada kadranlar arasından seçim yapıp saate yükleme yapabilirsiniz. Burada çokça kadran görüyoruz.
Daha sonrasında hava durumunu saat üzerinden görüntüleyebilmek için özelliği açmamız gerekiyor. Burada saat üzerinde dediğim gibi uygulama üzerinden spor modlarını ekleyebiliyoruz. Burada ana başlıklar üzerinden sporları seçip daha fazla ekleme yapabiliriz saate. Onun altında bilekliği uyandırma özelliği var. Saatte incelediğimiz gibi rehbere, yani sık görüşülenleri de buradan ekliyoruz. Buradan eklediğiniz kişileri saatten görüntüleyebilirsiniz. Onun altında fotoğraf için sallayın diye bir özellik var. Buna baktığımızda ise bu şekilde bir kamera görüntüsü çıkıyor. Buradan buna tıkladığımızda bir geri sayım aracılığıyla fotoğraf çekiyor. Cihaz bölümü böyleydi. Burada ise bizim nabzımızı, uyku durumumuzu ve kandaki oksijen durumumuzu yansıtan bir arayüz var. Yine aynı şekilde üst tarafta da adımları, yaktığımız kalorileri gösteriyor. Saatin senkronizasyonu sayesinde saat üzerinden topladığı verileri bize burada yansıtıyor. Uygulamanın arayüzü ve bağlantısı da böyleydi. Hadi şimdi videoya devam edelim. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Zeblaze'in Vibe 7 Pro'sunu inceledik. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki inceleme videosu tekrardan görüşmek üzere. Hoşçakalın.